Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray'da tarihi eser kaçakçılığı yapan bir şahıs yakalandı.
Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı talimatları doğrultusunda Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından il genelinde yapılan çalışmalar sonucunda on dokuz adet sikke ve bir adet obje olmak üzere toplamda yirmi adet tarihi eser ele geçirildi. Konuyla ilgili M B hakkında iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'na muhalefet suçundan işlem yapıldı.
Çocukların merakla beklediği Çocuk Eğlenme Merkezi şekillenmeye başladı.
Çocukların fiziksel ve zihinsel gelişimlerine katkı sunmak için yapımına başlanan merkez iki bin metrekare üzerine kuruluyor. Kaba inşaat süreci tamamlanan tesisin içerisinde faaliyet gösterecek olan oyun alanlarında ve kum havuzunda kurulumlar tamamlanıyor. Yeni nesil oyun grupları ve satranç tahtaları bulunan yeni tesiste çocukların verimli zaman geçirmeleri için her ayrıntı planlanarak yapımı gerçekleştiriliyor. Çocukların bu projenin tamamlanmasını merakla beklediğini dile getiren Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, çocuklar için hayata geçirdiği yeni tesis hakkında yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Çocuk eğlence merkezimiz çocuklarımız için eğlenirken öğrenmelerini sağlayacak bir ortam olacak. Bu tesisimizde çocuklarımız için çeşitli etkinlikler, oyunlar ve eğitici programlar sunacağız. Çocuk eğlence merkezimiz aynı zamanda çocuklarımızın fiziksel becerilerini geliştirmelerine de yardımcı olacak donanımlara sahiptir dedi.
bir Mayıs İşçi Bayramı'nın ardından Aksaraylı vatandaşlarımıza ülkemizde işçilere yeteri kadar değer verilip verilmediğini sorduk. Detaylar haberimizde. İşçi Bayramı'ydı. Siz dün çalışıyor muydunuz?
Evet.
Peki sizce ülkemizde hak edilen değer veriliyor mu işçilere?
Vallahi bilmiyorum. Köy yerinde yaşadığım için hiç bilgim yok.
Yok, çalışmadım. Ben Avrupa'dan geldim, izinliyim.
Peki sizce ülkemizde işçilere hak edilen değer veriliyor mu?
Vallahi veriliyor herhalde, böyle görünüşe göre veriyorlar. Niye vermiyorlar mı diyorsunuz?
Nasıl gözüküyorlar?
Vallahi iyi görünüyorlar. Herkes mutlu. Restoranlar dolu, her taraf dolu. Neyi bekliyoruz ki? Herkes keyifleri, keyif, keyifleri yerinde.
Teşekkürler. Sizce ülkemizde hak edilen değer işçilere veriliyor mu?
Bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Ben emekliyim. Şu anda işçilerle ilgili bir şey söylemem doğru olmaz.
Yeteri kadar veriliyor. Veriliyor.
Teşekkürler.
İzinliydim.
Peki sizce ülkemizde yeteri kadar kıymet, değer veriliyor mu işçilerimize?
Verilmiyor.
Ne konuda verilmiyor?
Her konuda verilmiyor.
Örnek verir misiniz bir tane?
Maddi, manevi olarak verilmiyor.
Hayır.
Sizce veriyor mu? Hayır. Verilmiyor yani.
Hayır, verilmiyor.
Neden?
Neden? Çünkü alt, alt sınıf olduğumuz için ya. Emekli her zaman için şey görüyor adam. Ee, hayat pahalı.
Hayat pahalı. Ee, ev kirası on bin lira. Ee, en, minimal yani minimum mesela buralarda on bin lira, mesela İstanbul gibi yerlerde on beş, yirmi, yirmi beş bin lira. Mesela e, asgari ücret on yedi bin lira. Bu biraz yani zor yani insanlar.
Nasıl geçinecek? Hiç kimse geçinebilir mi? on yedi bin liranın
Hayat pahalı, her şey çok pahalı.
Nasıl çözülmeli bu?
şeyinin
Bir de bu sadece ekonomik olarak mı değer verilmiyor?
Ekonomik değil yani. İnsanların kendi insanların bazı çıkarları da çok düşün. Bir ekonomik şartı değil yani. Türkiye'nin e, her şeyi yönetimde bir şey.
Üretim olmazsa bir ülkede yani üretim yani tek çözüm üretim, üretim. Üretim olmayan bir, bir yerde yani tüketim olmaz.
Zaman Avrupa, bir Avrupa'yı görüyorsunuz.
Onu
Avrupa'da biz Avrupa'da yaşayan insanlarız. Oradaki yaşamla buradaki yaşam bir mi? Adam istediği gibi, istediği arabayı istediği gibi alabiliyor.
ya bugün mesela ben Hollanda'da kaldım otuz sene.
İstediğini çedeğiniz.
Bugün Hollanda Konya kadar memleket. Adamlar e, bir kök domatesten otuz kilo domates çıkarıyorlar. Toprak yok, kavucuğun üzerinde. Yani bugün Türkiye gibi memleket e, coğrafi olarak çok güzel bir ülke. Ama hiç her şeye muhtacık bugün. Etine muhtaç olduk. E, etin miydi, patates miydi, soğan mıydı, aklına ne geliyorsa yani. Yoğurt, süt, et fiyatları almış başını gidiyor. Yani bu bu yani işçiye zam da verse bu iş böyle olmaz.
İşçi ne yapsın, şey yap.
Üretim olacak. Üretim olmadan ya.
Denetimsiz denetim. Bir numarada
Avrupa'da iş şartları iyi. Yani mesela geçinemediğin takdirde devlet yardım veriyor. Yardım ediyor yani. Mesela diyelim bin, e, bin beş yüz lira para veriyorsa, işsizlik maaşı, maaşı alıyorsan, yetmediği takdirde gidiyorsun söylüyorsun belediyeye, Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Onlar sana ek yardım ediyorlar. Kira yardım ediyorlar. Mesela benim annem tek başına kalıyor orada. Ondan sonra devlet olan bütün her şeyini veriyor.
Hasta, hastanesine kadar her şeyini dört dörtlük hizmetin olsun.
Yani her şey, her şey.
Devlet bunu yardım ediyor.
Ya üretim olmadan kesinlikle bir şey yani çözüm olmaz.
Üretim her şey.
Üretim.
Bugün yani ne yaparsan yap, üretim üretim.
Üretim olmaz.
Teşekkürler. Aksaray Belediyesi yerel yönetim hizmetlerinin yanı sıra insanı merkez alan, vatandaşların hayatlarını kolaylaştıran ve gönül kazanan sosyal belediyecilik uygulamalarıyla örnek olmaya devam ediyor.
Aksaray Belediyesi'ne ait kuaför salonu Emekli Dinlenme Evi bahçesine hizmet vermeye başladı. Emeklilerin ücretsiz kuaför hizmetinden faydalanacağı berber salonunda hijyenik ortamda saç kesimi ve bakımı yapılıyor. Aksaray Belediyesi Berber Salonu hafta içi her gün sabah saat sekizden itibaren hizmet vermeye başladı. Talepler doğrultusunda kuaför salonu cumartesi günü de hizmet verebilecek. Her vatandaşımızın huzura ve yaşlılık dönemlerinde vefa ve hizmete ihtiyacı vardır diyen Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, emekli vatandaşlar için uygulanan ve büyük beğeni kazanan berber hizmetine ilişkin şu görüşlere yer verdi. Bu sosyal projemiz ile yardımlaşma ve paylaşmayı esas alan inanç ve kültürün mensupları olarak Aksaray'da yaşıyorsanız asla yalnız değilsiniz sloganıyla medeniyetimizin bizlere mirası olan kadim değerlerini geleceğe taşıyoruz dedi.
iki Haziran'da Sağlık Beldesi yeniden seçime gidiyor. Sağlık Beldesi'ndeki vatandaşlara belediyeden beklentilerinin neler olduğunu ve hangi adayı desteklediklerini sorduk. Detaylar haberimizde. Sağlık Beldesi'nde seçimler tekrarlanacak. Sağlık Beldesi'nin ne gibi sorunları var? Neye ihtiyacınız var? Gelecek başkan neler yapmalı?
Nereden başlayalım? Yolların yarısı taş döşendi, yarısı duruyor. Çi, pislik kanallar öyle vatandaşın arasından gidiyor, milletin malı o pis suyu içiyor, hastalanıyor. On seferdir söyledik, adam umurunda değil, yapmıyor. Çocuklarımız liseye, her biri bir yere gidiyor. Bu memlekette lise şart. Bu köyde lise şart. Bir lise yapılması lazım. Düğün salonu bu iki üç kahvenin içinde, bir de camiye yakın bu düğün salonu burada olmuyor. Bunun başka bir yere taşınması lazım.
Siz kimi destekliyorsunuz burada?
Ben Abdullah'ı destekliyorum. Abdullah da bu işleri becerecek insan. Öbür vatandaş kimse tanımıyor, etmiyor. Para önüne çıkmış, ben diyor şeyi alacağım. Reisliği alacağım diyor.
Sağlık köyün eksikleri pek çok. Yani sağlık ocağının düzeni yok, düğün salonunun düzeni yok, içtiğimiz suyun düzeni yok, bakım hiç yok. Abdullah'ı destekliyorum ben.
Siz kimi destekliyorsunuz?
Abdullah.
Teşekkürler. En hızlı çözülmesi gereken sorunu ne Sağlık Beldesi'nin?
Öyle söyleyeyim. on beş senedir o başkan yapıyor. Geçen gün konuşma yapıyorlar. Okul istiyorlar. on beş senedir yapıyor da niye yapmadı şimdi istiyorlar. Yollar aynı çamur.
O yanda karakum, bu yanda parke, o yanı toprak, sular doğru yok, çeşme yok. Köye giren çıkan belirsiz. Olmaz. Taraflıkta yapıyorlar. Yapmasınlar. Kimsenin hakkını yemesinler. İkilik yaratıyorlar. İkili yaratıyor. altmış yaşında adam ikilik yaratıyor. yetmiş yaşında adam ikilik yaratıyor. Ben şöyle gençlere ne diyeyim? Yapmasınlar.
Bizi bekliyor. Hizmet olmaz olur mu köyde? Yol olacak, doğalgaz olacak, dediği gibi arkadaşım. Biz Abdullah'ı destekliyor. Sonra ben bu adamı tanımıyorum. Ben şimdi ben bu köylüyüm. Ben bu belediye başkanı adayını tanımıyorum.
Tanıdığınız birinin mi olmasını istiyorsunuz?
Ya tabii köyümün adamı ama ben tanımıyorum. Tanıyan var mı köyde? Herkes bu adam Aksaray'da oturuyor. Çocuk ana gitti. Şimdi gelmiş belediye başkanıyım ben diyor. Sen gel de buna oy ver haydi.
Teşekkürler. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben de aynen katılıyorum abilerimin dediğine. Abdullah
Burada en hızlı çözülmesi gereken sorun nedir? Burada yeni belediye başkanı ilk başta nereden başlamalı işe?
Vallahi ilk önce işte yollarımız var. Düğün salonumuz dedikleri gibi işte.
Okulumuz var.
Okulumuz.
Okul yok köyde, okul, okul yok köyde.
He.
Eksikle ilk önce okulumuz. Sonra doğal gazımız. Doğal gazımız yarım. Yarı yaptı, yarısı çoğunluğu duruyor. Yollarımız kum yol. İkilik var bu köyde. İkiliği de getiren mevcut giden başkan. İkiliği çok getirdi bu köyümüze. Başka da yani eksiğimiz çok. Düğün salonumuz Aksaray'ımıza en yakın olan belgelerden birisi sağlık kasabası. Köy gibiyiz. Abdullah Tosun gelirse inşallah bu düğün salonumuz, ilk önce okulumuz, yollarımız, duvar gazımız tamamen olacak her şey. Ve Abdullah Tosun buraya hastane sözü verdi. İnşallah olacak. Ve yapar da yani. Buna eminiz biz yani. Bu halkımız, sağlık kasabasının halkı Abdullah Tosun'a verirse bu köyde, belgede her şey olacak Allah nasip ederse kardeşim.
Adam on beş yıl ben de içindeydim. on beş yıl başkanlık yaptı. Şu yoldan geldin mi? Geldin. Şu yoldan gittin mi? Gitmedin. Oraları git de gör. Ama bu adam gelirse Abdullah Tosun, bildiğim kadarıyla değil, köylünün bildiği kadar bu adam yapacaklarını da bilir, konuşmasını da bilir. Ben onunla on beş sene beraber çalıştım. Aynı yola gittim, ben bu arkadaşlar daim olduğu halde gitmedim. Ama bundan sonra da inşallah bu kazanırsa, yani zannediyorum değil, yapacağına eminim. Çünkü köylü kasaba olarak yollarıyla ünlenmesi lazım. Allah rızası için şurası yirmi senelik belediye mi ya?
Yine bu adamın yaptığı işlerle uğraşıyor. Ben de içinden bak, belediyeden emekliyim ben. Şu adam belediyeden emekli. Bizler ne yaptık? Ben servis aracı sürdüm. O da memnun, ben de memnunudum. Yattığımız yerde ama baktım olacak gibi değil. Aldığın haram, gittiğin haram. Onun için Abdullah inşallah kazanır. İnşallah diyor, başka bir şey demiyorum. Söyleyeceğim bu.
Arkadaş söyledim. Şey, yap.
Eksikleri nedir bu beldenin?
Eksiklik çok ya. Burada lise okul yok.
Yol. Esas hanım ablam bizim buranın esas yolu yolumuz.
Doğru dürüst yani yolumuz da önemli. Polinik mesela. Polinik sağlık ocağı kapanıyor. Yukarılardan vatandaş geliyor mesela ta Aksaray'a gidiyor. Polinik çok önemli. Abdullah Başkan da söz verdi yaptıracağına okulu, kliniği. İnşallah yaptırır yani, kazanırız da yaptırır yani.
Şimdi insan on beş yıl bir belediye başkanı, belediye şu köylere gidin, şu köylere, Sağlık Köyü eskiden birinciydi. Ya burayı köy etti adam on beş yıl Allah'tan var. Ya senin çoluğun, çocuğun, torunun burada okuyacak. Bu adamın bu köyde bir ahdi varmış gibi on beş yıl Allah'tan korkar ya. Günah ya. Yani gerçekten şu koyun hakkını çok yedi. Ama Abdullah Tosun'un bir hatıraları var. Onu bir türlü kabullenemiyor. Mezarlığı yaptırdı. Onu şurada dükkanları yaptırdı. Ya halı saha yaptı. Hangi biri saymayla bitmez. Bu köyde kanalizasyon yok, kanalizasyon getirdi. Yani her şey bir doğal, şu doğalgazı da hep devlet gönderdi. Ya bunun için şu ana yolunkini yapamıyor ya. Nasıl belediye başkanı? on beş yıl var ya burada doğmadık çocuğun hakkıyla oynadı bu adam. Ama Abdullah Tosun kazanacak. Bu köyde o şeye uğraşacak, istediği yere varacak. Diyeceğim bu. Bu adam Allah'tan korkar on beş yıl şu köyün, şu belediyenin hakkı yenir mi ya? Lan senin çoluğun, çocuğun, torunun okuyacak burada. Bunların hakkı için adam bir taş taş üstüne koymaz mı ya? Adam Allah'tan korkar ya. Abi çağırsınlar, bu köyü hep çağırsınlar. Herkes aynısınıdır ya. Ama kendi adamı demez. Niye demez? Demez. Bir de AK Parti'de ya. Yani şey olsa mesela muhalif öbür parti olsa AK Parti'desin ya. Sen büyük şeyin başındasın. Sen nasıl yapamıyorsun ya? Sen yapamazsan öbürleri hiç yapamaz ya. Adam onun da hakkını yedi. Zaten AK Partili değil o adam da. Ee, ama formülete orada durdu işte ya.
Sağlık beldesinde mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Siz de burada yaşayan bir genç olarak Sağlık beldesinin eksikleri ve ihtiyaçları nelerdir?
Vallahi eksiklerimiz on beş senedir çoktur abi bende. Yollarımızı görüyorsunuz. Yollarımızı görüyorsunuz. Vallahi garajımızın hali, düğün salonumuzun hali, okulumuzun hali. Vallahi buna benzer birçok şey öyle şeyler var. Garajımızda otobüsler on beş senedir, on beş demeyeyim de hadi on senedir iptal yani, hurda. Kamyonlarımız hurda mesela. Kamyonlarımız hurda derken on senedir zaten on beş senedir belediyelere çalışıyor kendi adamlarına. Biz belediye on beş senedir parke taşı yapıyor. Kum yıkıyor, kara kum, kırmızı kum yıkıyor. Başka hiçbir şey yok. Yapılan hizmet sıfır. Halı sahamız harabeye döndü. Tuvaletlerine gidin de bakın. Vatandaşlar tuvalete giremiyor. Mesela orada harman işi oluyor. Bir şey oluyor. Hayatta giremezsiniz oraya. Başka diyeceğim bunlar.
Vallahi eksik çok. O çalışacak insana bağlı. Onun e, idealine bağlı. Abi seçeriz. Yapar yapmaz orasını bilmiyorum ama eksimiz çok. Mesela Divanoğlu Mahallesi var. Buralar merkezler mesela taş döşendi. Hala oraya el atılmadı. İnşallah bu seçilen başkanımız ilgilenir.
Ya bak eksikleri okul, sağlık ocağı, sağlık ocağı okul. Yani insana bir hizmet yok, tamam mı? Şimdi ben buraya geliyorum tam yirmi beş sene ben eskiyim. Git benim köyüme sağ, şey var, okul var. Ondan sonra sağlık ocağı var. Efendim mesela morg var. Ama burada yok ya bizim bizim köyün var ya üçte biri vallahi burada yok. Bak şey Abdullah Tosun şuralara ağaç dikti. on beş senedir şerefsiz bir su dökmediler dibine ya. Böyle bir şey olur mu ya? Düğün salonu. İnsana düğüne geliyor. Vallahi kafasına şey dökülüyor. Beton düşüyor adamların kafasına, dışarıda yapıyorlar düğünü yani. Böyle bir şey olmaz. Adam on beş senedir belediye başkanı yapıyor. Hani bir şey yok ki. Gerçekten bir şey yok ya. Ha şurada geçin. Yollar makas kırıyor arabalar. Gidemiyorlar. Ha bu taşı döşüyor, bu taş olmaz. Alt yapısı sağlam olması lazım bunun. Niye asfalt atmıyorlar bu taşlarda? Ha işine böyle geliyor. Böyle bir şey olmaz ki ya. Ha aşağı. Şu yol vallahi araba makas kırıyor. Şu yol öyle. Yüklü arabalar sokuyor. Aşağıdan gelsin. Niye geçmiyor? Vallahi bak hiçbir şey yok ha. Adam on beş senedir yaptı bir şey yok. Ha oturmuş. Yesin gitsin. Aylık yiyeyim, yatayım, gezeyim yani. Böyle bir şey olur mu? Hiçbir şey yok.
Aksaray'da yem satıcısı olan Köksal Kılıç, yem fiyatlarını değerlendirerek altı yüz liraya kadar yem torbası olduğunu söyledi.
Adım Köksal Kılıç. Aksaray'da Sağlık Köyü'nde esnafım.
Yem satıyorsun.
Yem satıyorum, hayvan yem satıyorum.
Köksal Bey, şu anda e, yem fiyatları ne durumda?
Yem fiyatları normal da çok abartılıyor aslında. Yani fiyatlar yani üstüne herkes bir şekilde bir şeyler yapıyor. O yüzden abartılıyor yani.
Aksaray'da en çok tercih edilen yem hangi yem?
Farklı farklı yem var ya.
Fiyatları nedir bunların şu anda?
beş yüzden altı yüze kadar satıyorlar.
Üretici nasıl karşılıyor peki bunu? Alım gücü nasıl?
Arsa zorlanıyorlar tabii ki.
Neden yüksek yemin fiyatı?
Maddi şeylerden, ham madde sıkıntısından dolayı herhalde.
Gider çok mu fazla?
Gider çok fazla.
Ne tür giderleriniz var?
Yani normal bizim işçi giderimiz yok da diğerlerinin çok işçi giderleri var, ham madde giderleri var. Yani bu şekilde devam ediyor.
Peki vatandaşlarımız yem alırken nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Vallahi fiyatlara da bakmalar lazım. Bir de yani nereden aldığına, ne yaptığına, yani ürünün garantiliğine, yani insanlara.
Yemin kötüsü olur mu peki?
Yani olmaz, şu anda yok. Herkes dört dörtlük yem üretiyor. Yani sıkıntı olacak bir şey yok.
Peki yem alırken bir püf noktası yok mu? Yani gözle görülür neye bakması gerekiyor vatandaşlarımız?
Yani tarihlerine bakması lazım. Bir de bir şey ettikleri yer rutubetsiz olması lazım.
Peki yem kötüyse hayvana zarar verir mi?
Verir tabii ki. Rutubetli yerdeyse, sıkıntılı yerdeyse verir.
Ne tür zararlar verir?
Hayvana her türlü sıkıntı verir tabii canım.
Örneğin nedir bu?
Ölmesine kadar gider ya.
Ölümüne kadar.
Yani ölümüne kadar gider.
Peki kaliteli yemi nasıl anlayabilir vatandaşlarımız? Kaliteli yem nasıl belli olur?
Ekseri hayvanlarda da belli olur. Yani insanların içinden çıkış edeceği bir zaten analiz edecekler, anca öyle belli olur. Normal şekilde insanlar bilemez tabii ki. Üzerinde şeyler yazıyor, tarihleri, şeyleri. Her türlü şeyler yazıyor. Analiz giderse daha belli olur.
Peki açık yem satılıyor mu piyasada?
Açık yem satılmaz kolay. Ha, sadece şey yemler satılır. Kuş yemi, tavuk yemi satılır. Diğer şeyleri yani büyükbaş, küçükbaş hayvan yemleri elli kiloluk şeyler de satılıyor.
Peki piyasada şu anda sahte yem var mı?
Çok zor da. Yani bizim Aksaray'da olması mümkün değil çünkü belli bir şeylerden geçiyor yani normal şekilde. Yani daha sıkı denetim var yani.
Üreticilerimiz sürekli yeme gelen zamların ama bu ürettikleri ya da kendi maliyetlerine yansımadığını söylüyorlar. Süte ete gelmiyorken biz sürekli yeme zamlı alıyoruz diyorlar. Bunun sebebi nedir?
Doğru söylüyor. İki tarafı denk geliyor bu da. Mesela adam verdiği süt yemi karşılamıyor. Verdiği, aldığı ham madde yemi karşılamıyor. Bir de çoğu yerin çok gideri var. Yani normal yapan adam da işin içinden çıkamıyor. Yani bir sıkıntı var yani. Piyasada iyi bir sıkıntı var.
Aylık zam geliyor mu peki yeme?
Geliyor.
Ne kadar şu anda? Bir tane çiftlikte
Yani belli olmuyor. yirmi lira da geliyor, otuz lira da geliyor, elli lira da geliyor. Yani fabrikaların ne yaptığı belli olmuyor mesela.
şu an yemin torbası ne kadar? Büyükbaş hayvanların yediği yem.
altı yüz liraya kadar yem var mesela. <clears throat> Kimisi on lira yapıyor, kimisi otuz lira yapıyor.
Kaç liradan başlıyor peki en düşük?
beş yüz T L'den altı yüz T L'ye kadar yem satılıyor.
Aksaray'da optik işletmecisi olan Çetin Eroğlu, güneş gözlüğü kullanımına dikkat çekerek imitasyon gözlükler konusunda uyarılarda bulundu.
Güneş gözlüğü güneş ışınlarının zararlı ultraviyole ışınlarından korunmak için takılır. Eğer takılmazsa ilerleyen yaşlarda katarağa sebep olabilir ve diğer problemler yaşayabiliriz.
Peki güneş gözlüğü alırken vatandaşlarımız nelere dikkat etmeli? Piyasada sahte gözlük var mı ya da sahte gözlükle orijinal gözlük arasında bir fark var mı?
Var tabii ki. E, genellikle imitasyon diye adlandırdığımız gözlükler internet üzerinde çok fazla satışta. Fiyatı uygun olduğu için insanları daha çok cezbediyor. Özellikle internet üzerinden satılanların yüzde doksan dokuz imitasyon ve çok göze ciddi zararlar verebilecek gözlüklerdir.
Sağlık sorunu da açıyor aynı zamanda.
Çok fazla, hem de çok fazla.
Peki vatandaşlarımız gözlük alırken nelere dikkat etmeli?
Yani mümkün olduğunca aslında dikkat edebileceği en güzel şey e, güvendiği bir optikçiden, optisyenden alışveriş yapmasıdır.
Peki şu anda gözlük fiyatlarında son durum nedir? Ne kadardan başlıyor?
Yani ortalama marka ve kalitesine göre değişerek ortalama altı yüz lira civarından başlayıp yani çok yüksek miktarlara kadar değişebiliyor.
Peki vatandaşımızın alım gücü nasıl? Fiyatları pahalı buluyor mu vatandaşlarımız?
Yani tabii ki kesim kesim ya da bütçeye göre fark edebiliyor bu ama her bütçeye göre uygun gözlüklerimiz olduğu için çok da problem yaşamıyoruz.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.